Sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bizi izleyen hemşehrilerime saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Bugünkü basın açıklamamıza buraya kadar zahmet edip gelen basınımızın emekçi kardeşlerime, Ardahan'ın sesi olan dostlarıma da hoş geldiniz diyorum. Bizlerin meselesi memleket meselesi. Memleketimiz için mücadele etmek için yola çıktık. Memleketimizin ve milletimizin hayrına olacak işlerle ilgili de yıllardır hasbihal oluyorum. Sizler de şahitsiniz. En son Sevdamız Ardahan Dernek Başkanı olarak görev yapmaktayım. Yaptığımız projeler arkadaşlarımızla birlikte polis okulu Ardahan'a gelirse dedik, kamuoyu oluşturmaya çalıştık. Bu kamuoyunda Ardahan'ın sorunlarını dillendirmeye, duyurmaya çalıştık. Kamuoyunun baskısıyla da siyasetçiler yapmak zorunda kalacakları ve bugüne kadar olmamasının elzem bir durumu olduğu konulardır bu konular. Bu konular yıllardır yığılmıştır. Ardahan Türkiye Cumhuriyeti'nin en küçük bir ilidir. En küçük ilidir. Yıllardır ihmal edilmiş. Devlet bizi terk etmedi. Devlet Ardahan'a ceza da vermedi. Sadece yeteneksiz, beceriksiz, tembel bürokratlar ve siyasetçilerden kaynaklı bu sorunlarımızın hiçbiri giderilmedi ve hiçbiri de uçuk hayaller değil, olması gerekenler. İsterseniz en ilk Doğu Ekspres treninin son durağının Ardahan'a gelmesiyle ilgili olan çalışmalarımı anlatayım arkadaşlar. Doğu Ekspres treninin en son Ardahan'a gelmesi için imza kampanyaları ve STK başkanlarıyla birlikte bir platform kurarak Doğu Ekspres treninin Ardahan'a gelmesi için Ardahan el birliğiyle birlikte son durak Ardahan olsun kampanyaları başlattık. Billboardlarımızda, el ilanlarımızda halkımıza duyurmaya çalıştık. Ve karikatürlerimizi yaptırarak daha dikkatler çekmeye çalıştık. Doğu Ekspres trenini biz niye istiyoruz? 21. yüzyılda diğer iller hızlı tren isterken biz hala kara tren istiyoruz. Kara tren istiyoruz. Niye istiyoruz? Kış turizminden faydalanmak için istiyoruz. Kış turizminden tek faydalanmayan il Ardahan ilidir. Fakat en güzel tabiat Ardahan ilidir. En doğal yer Ardahan ilidir. En organik il Ardahan ilidir. Biz Doğu Ekspres treninin geldiği zaman Ardahan'ın 10 yıl, 20 yıl ileriye fırlayacağını inanıyorum. Sahra Tüneli'ni istiyoruz. Siyasetçi diğer aday olan arkadaşlarımız da Ardahan'ın çocuklarıdır. Ardahan'ın insanlarıdır. Buradan sevgilerimi, saygılarımı yolluyorum. Ama Ardahan öz evladı benim.
Ben sadece seçim zamanı çıkıp Ardahan'la ilgili insanlarımıza vaat verip insanlarımıza umut vermiyorum. Umut tüccarlığı da yapmıyorum. Ben Sevdamız Ardahan Derneği çatısı altında yıllardır mücadele ediyorum. Bu mücadeleleri yaparken Sahra Tüneli'ni istiyoruz diyoruz. Diğer siyasetçi arkadaşlar toplandıkları yerde örneğin Sahra Tüneli istiyoruz. Tamam istiyorsun da istemekle olmuyor kardeşim. Bugüne kadar ne yaptınız? Ne mücadeleniz oldu? Ben şahsım olarak atıma malzeme yükledim, çadırımı. Çünkü bir günde yürünmeyeceğini biliyordum. Şavşat'a kadar yürüdüm. Bir gece kamp yaptık. Basındaki arkadaşlarımız da bilirler. Bunlar bugüne kadar Ardahan'da olmaması elzem bir durum. Bunlar niçin yok? Önce onu sorgulayalım. Bu projeye ya geldiğimizde hep birlikte yapacağımız belediye düğün salonu yaparak ücretsiz hizmet sunacağız. Gençlerimiz evlenmeye zor evleniyorlar. Bir de düğün salonlarına dünya kadar para verdirtmeyeceğiz. Bizim hediyemiz olacak. Belediyeler kâr amaçlı kurumlar değildir. Hizmet amaçlı kurumlardır. Tenceresi kaynamayanın, sobası tütmeyenin yanında olacaktır. Evlenecek çiftlerimize de Allah'ın izniyle elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. Ama ilk sözümüz bir düğün salonu yapmak olacaktır Ardahan'ımıza. İkincisi, şehrimizin sembollerinden biri olan Ay Yıldızı Dağımızın altındaki o ucube çöp merkezini hepiniz görmüşsünüzdür. Orası bir Ardahan'a sembol olmuş bir dağdır. Ay Yıldızı Dağı, Tabya Dağı diye geçer. Üstte tabyalar vardır. Bir türlü turizme kazandırmadılar. Kültür Turizm Müdürümüz sağ olsun, Ufuk Dede Müdürümüz Ardahan'ımızın çalışkan bürokratlarındandır. Bu konuyla ilgili de mücadelelerini yakinen biliyorum. Kendisine de buradan teşekkür ediyorum. Allah böyle bürokratlarımıza, çalışkan bürokratlarımızın sayısını çoğalsın bizlere. Şimdi Ay Yıldız Dağımızın altındaki çöp merkezini kaldırmak zor değil. Yeniden atomu parçalamayacağız arkadaşlar. Çöp merkezi oradan kalkacak. 15-20 metre boyunda ağaçlar, piknik sahaları yapacağız. Mesire alanları yapacağız orayı. Turizme kazandıracağız. Kazandırmak zorundayız. Çünkü biz ecdadımıza yakışan bir şekilde çalışmak zorundayız. Belediye konağında yaşlı büyüklerimiz için misafirhane yapacağım. Sevgili dostlar, orada büyük bir bina var. Ben belediye başkanı adayım. Bir evim var şükür. Belediye başkanlıktan sonra gidip konağı, koskoca konağı işgal etmenin bir anlamı yok. Orayı farklı anlamlarda da değerlendirebiliriz. Ben böyle dedim ama bir arkadaşım misafirhane diyor. Ben şöyle düşündüm. Seçimde yıllardır uğraştığım için bir amcamızla konuştuğumda onların bu dertleri, yaşlı abilerimiz. Eşi rahmetli olmuş. Sabah erkenden kahveye gelmek zorunda kalıyorlar. Evde temizlik oluyor, misafir gelecek diye yaşlı abilerimiz kahvede durmasın diye. Sabah serviste o abilerimizi alacaklar. O misafirhanede ismini de Halit Paşa Konağı Misafirhanesi yapacağız.
Milli değerlerimizden Halit Paşa'nın sokaklardan ismini söktüler bu şehirlerde. Halit Paşa Caddesi ismi yoktu. Kaldırdılar, Şehitlik Caddesi yaptılar. Bizler milli değerlerimize de sahip çıkacağız. Büyüklerimize de sahip çıkacağız. Sabah evden servis alacağız. Orada oturacaklar. Hemşire bir kardeşimiz onların tansiyonuna bakacak. İlaçlarını halk ekmeği açarak ihtiyaçlı ailelerimizin yanında olacağız. Sevgili dostlar, ekmek alamayan arkadaşlarımız var. Dernek başkanlığı yaptığımdan dolayı ben kimin evinde tenceresi kaynamıyor, kimin bacası tütmüyor hemen hemen biliyorum. Bilen bir kardeşinizim. Şimdi bir ekmek, adam diyor ki fabrika mı açacak? Fabrika değil ya. 300-500 metrekare şurada binaların altında dünya kadar dükkanlar var. Açık bir medeni, modern, çağdaş yapacağız. Belediyede çalışan arkadaşlarımız var. Herkese bir iş düşecek belediyede arkadaşlara, çalışan arkadaşlarımız var. Ben geldiğimde oturmak yok. Herkes çalışacak. Gece gündüz fırında çalışacaksın. Hesaplayacağız. Unu kaça almışız, su kaça gelmiş, elektrik kaça gelmiş, maliyeti kaç kuruş? 5 kuruş. O zaman 5 kuruş. Ekmeği 5 lira yapacağız. Ve dolmuşu da bu arada saat akşam 4'ten gece 11'e kadar 1 lira yapacağız dolmuş. Ardahan Üniversitesi ile Ardahan esnafını buluşturacağız, öğrencileri buluşturacağız. Bir sirkülasyon, bir hareketlilik oluşacak ondan sonra da. Şehrimizin ulaşım ve park sorununu biliyoruz. Şehrimizde bir park sorunu, ulaşım sorunu var. Herkes şahit. Dolmuşlardan şikayet var, taksilerden var. Ya taksi duraklarınıza bakar mısınız? Turkcell ana caddede, demirde. Şimdi bunlar biraz daha modern, çağdaş olmalı. Bu taksici kardeşlerimize güzel taksi durakları yaparak güzel hizmetler vermeleri için yanlarında olacağım. Her konuda yanlarında olacağım. Halil Efendi mahallemizde bulunan ecdadımızın Ermeniler tarafından diri diri yakıldığı, yaşlı, kadın, çocuk demeden diri diri yakıldığı Halil Efendi mahallemizde bulunan Yanık Camii'nin içler acısını ben iftira etmiyorum. Şimdi de gidip bakabilirsiniz. Çöp merkezi gibi. Bizlere yakışmıyor, ecdadımıza yakışmıyor. Siyasetçiler gidip orada açıklama yapıyor. Dönüp arkalarına bakmıyorlar, demiyorlar ki biz bunları utanmıyorlar da mı? Orayı bizler geldiğimizde ecdadımıza yakışır bir şekilde turizme kazandıracağız ve düzgün, temiz, böyle yanık camimizin orijinal şeklini yapmak için mücadele edeceğiz. Hep birlikte de başaracağız inşallah. Bunlar küçük, bunlar sorunlar birikmiş ama çok gözünüzde büyütmeyin. Bunların hepsi basit yapılacak şeylerdir. Turizme yönelik olarak kış festivalleri yapacağız. Şavşat'ta güreş festivali yapıyor. Biz Kardan Adam Festivali yapalım. Çünkü biz kış turizmini tanıtmak için festivallerle dünya tanıtacağız. Ve diğer projelerimizle ilgili sizlerin de fikirleri varsa, çünkü bu şehri hep birlikte yöneteceğiz. Kapımız herkese açık olacak. Makam arabasına binmeyeceğim. Benim korumam da olmayacak, şoförüm de olmayacak, belediye konağında da oturmayacağım. Ben memleketime hizmet etmek için Adayım. Bireysel bir çıkarım da olmayacak. Bu mücadelede benimle olmak isteyen, bağımsızlık hareketine destek vermek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Yaşanabilir güzel bir Ardahan için birlikte olursak başarırız. Teşekkür ederim.